Çok güzel bir cumartesi günü Yaza Merhaba Partisi yapıyoruz biliyorsunuz. Herkesi bekliyorum arkadaşlar. on iki gibi başlayacağız. Şu mekanda göstereyim nerede olduğunu. Şu Modeka İş Merkezi'ne direkt giriyorsunuz şu Finans Bankı'nın oradan arkadaşlar. Burası Motomania biliyorsunuz. İkramları ikramları hazırladık. on ikide başlayacağız. İkramlarımız hazır. Şöyle bir kaynaşalım dedik. Yaza merhaba balonlar falan aldık. <laughs> Patladı mı iki tanesi bir kendi kendine. Serviste düzenledik, tertemiz yaptık. Herkesi bekliyoruz. Hazırlıklarımız tamam. Müzikler de on numara. Işıkları açalım. Kopacağız arkadaşlar. <laughs> Şurayı da bir şey yapalım. Burayı da açayım. Heh. Saat on ikide başlayacağız arkadaşlar. Katılamayan arkadaşlar artık üzgünüm. İnşallah bir dahaki sefere. Teşekkür ederim abiciğim. Müzikler benden abi bak. Müzikler benim şeyim. Biliyorsunuz bende eski D J'lik var. Bunlar da patlıyor. Herhalde yerde bir şeyler var. Bekleriz Gökhan inşallah bir dahaki sefer abiciğim. Sağ olasın. Şemsiyeler efsane evet ya. Onları dükkanın önüne koymak için şey yaptık da burası çok güneş almıyor. Ya şey diyordum. Yani şurayı açtırayım dedim şöyle. Şu karşıya dedim bak şu yeşillik alanlara oraya dedim şemsiyeler koyarım. Orada şey olsun hem geldiğin zaman şey olsun. Şunu yapamadık ya. İzin alamadık onu şey. Şunu kapı yapsaydım on numara olacaktı. Neyse burayı yaparız. İnşallah bir dahaki sefere. Aleykümselam. D J Göko. <laughs> D J'lik harbi iyiyimdir ya. Vallahi bu müziklerin hepsini ben seçiyorum ha. Ona da bıyık yaptık. <laughs> Bıyıklar pala oldu.
Buna da bıyık çaktım. <laughs> Bıyıksız olmaz mı zaten? Vallahi var ya, sana bir şey söyleyeyim mi? Buraya bir disko topu alacağız var ya. Yemin ediyorum burada çok güzel parti verilir ha. Akşam böyle gece partisi vereceğim burada. Müsait de kimse şikayet etmez. Uçarız burada. Yapar, yap, yapabilirim aslında. Bir disko topu alacağız abi. Tamam mı? Ses sistemi var zaten. Bak onu yapabilirim ha. Yani. Güzel olur. İki tane de parti kızı ayarlarız. Rus böyle. <laughs> Böyle burada merdivenlerde dans edecekler böyle. Allah! Hatun beni direkt boşar.
The sun rises at nine, departs at five, ain't doing overtime no more.
Nasıl müzikler arkadaşlar?
Because in this world of color, the brightest picture is the into your world.
Burası da benim masam.
Make a little love is all you need. But love's such a small thing, can't you see?
Arabalar hastayım biliyorsunuz.
Maybe can see tonight. Change just the words that you need. You just feel what you want to be.
Şöyle oda parfüm sıkalım. Güzel koksun içerisi.
You just feel what you want
Burası da kahvaltı ettiğim yer. Burada diyorum kahvaltımı.
to be.
Gelsin bin kişi gelsin ya. Sorun yok, sıkıntı yok. Mekan ateş ediyor ya. Bugün bugün abiniz ateş ediyor. Şöyle şöyle. Alışık değiliz böyle temiz giyinmeye abi. <laughs> Vallahi yaz geldi abi. Herkesi bekliyoruz arkadaşlar. on iki gibi başlayacağız işte, akşama kadar takılırız. Sohbet, muhabbet, müzik, kuru pastalarımızı aldık.
The sun rises at nine, departs at five, ain't doing overtime no more.
Kolamız, fantamız var. Her şeyimiz var Allah'a şükür.
Because in this world of color, the brightest picture It flows right into your world.
Gelin bekleriz. Bak buraya da şey yapacağım.
Little
İkinci el ekipmanlarınızı böyle satabileceğiniz bir alan oluşturacağım. Böyle bir şey planladım. Eski şeyleri koydum buraya.
you see, fantasies and change the words that you need.
Elimizde olan ekipmanları falan. Bunları satarız. Böyle satarsınız burada. Bak Zandona'nın dizlikleri var bende. Bunları kullanmıyorum, duruyor.
You just feel what you want it to be, what you want it to feel, what you want it to be. You just feel
Ayakkabılar var. Bu neymiş ya?
what you want it to feel, to be.
Gore-Tex.
You just feel what you want it to be, what you want it to feel, what you want it to be.
Buraya da böyle bir şey yaptık. Otursun dinlensin diye.
What you want it to feel, what you want.
Eldiven yok ya. Şimdi bu şemsiyeleri dışarı koymak için almıştım. Şimdi denemek için açtım böyle. Stüdyo gibi oldu burası. <laughs> Millet de burada abi video mu çekiyorsunuz diyor.
You just feel what you want
<laughs> Abi hastayım o müziklere ya. Hem dükkanı göstereyim size. Gelmeyenler için nasıl bir yer olduğunu görürsünüz. Bak bu video çektiğim şeyler. <laughs> Marilyn Monroe da orada Hepburn. Burada Nazım Hikmet'in şeyi var. Motosiklet dükkanına alışık olmadığınız şeyler değil mi? <laughs> Patenli kız getireceğim. Patenli kızlar. Burada Godfather var. Hastası olduğum film. Rahmetli. O tam böyle gelişti bizim. İkramlarımız var ya. Tonlu ikram var. Acıktım, bir tane atıştırayım bari. Burada bizim için özel üretilen zincir yağı yoğunlaştırıldı. Bunun müdürü benim ablam arkadaşlar. Öz ablam. Tezgahlar. <laughs> Tertip düzenleri bizde on numara biliyorsunuz.
Bunlar benzin bidonları. Bu baya böyle şey var bunun. Pompası var. Benzin dolduruyoruz buradan. Motorlar. Eski kaslar. O da güzel bir söz. Bir yer kolu. Yani her yeri göstereyim gelmeyen, gelemeyen arkadaşlar için. Burası lavabomuz. Gayet güzel, mis gibi kokuyor. Her gün temizleniyor abi bu. Çok önemli bir şey. Yani bayan müşterimiz falan geldiği zaman böyle tiksinmeden tuvalete gireceği bir ortam çok önemli ya iş yerinde. O konuda ben biraz titizim yani. Kimse gelmiyormuş şimdi. <laughs> O da güzel. Olur olur abi, ne yapalım. Kendi kendimizi kutlarız burada. Vedat da şeyleri temizliyor. Merhaba da Vedat. <laughs> Vedat da bugün ateşledi ya. <laughs> Şeyini yıkadın. Dükkanın önünü yıkamış Vedat. Başak Burcu ya abi. Vedat'ta titizlik hastalığı var. <laughs> Ama dükkanın düzenini vallahi on numara yapıyor. Benim sigaram vardı burada ama nereye koydum ben ya? Şurada. Nerede? Yukarıda mı? Ha tamam. Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? Bu akşamları burada parti yapma fikri benim kafama yattı ha. Abi ben bir tane burada disko topu alırım. Bir açarız, koparız burada. O zaman nevaleler farklı olur tabii. <laughs> Esnaf sigarası.
İstanbul'a şuurlaş. Buzdolabı var ya. <laughs> Murat inşallah gelirsin abicim. Fark etmez. Gel Yiğit, beklerim abicim. İstanbul'a gelirsem kopar orası. Motor bahane hastası çünkü ben parti yapmak istiyorum aslında. <laughs> Vallahi. Sen bana eğlence diyeceksin. İşte eskiden gelen bir alışkanlık bu. Arabaya bineceğim abi. Araba böyle şekil olacak, kupe olacak ya da kabrio olacak. Açacağız. <laughs> Damsız girilmiyor abi. <laughs> Valla bugün akşama kadar buradayız abi biz ya. Takılırız yani. Denizde şube açılıyor. Kopuyoruz bak şimdi. Sss, böyle duman getirseydik keşke. Bir tane bozuk motorla duman yapayım bari burada. Yağ yakan motorla. Hastayım. Ayakkabılara bak. <laughs> Bugün tam şekilim ha. Vallahi billahi. Vallahi billahi çok güzel parti olur burada. On numara olur. Aslında belli periyotlarla yapacağım abi parti. Vallahi bak yapacağım. Ne var ki abi, mekan bizim. İstediğimizi yaparız. Kimse bir şey diyemez. Sağ olasın abiciğim.
Var var. <laughs> Şimdi mekan şimdi normalde videodan küçük gözüküyor. Gelen bir geliyor diyor bu ne böyle ya? Aslında çok büyük mekan ha. Siz görseniz video küçültüyor. Kocaman. Cappuccino önermem ya. Gel abicim bekleriz. Herkese bekleriz. İsmail İsmail için özel bir yer yaptık. <laughs> İsmail seni de bekliyoruz. Lütfen gel ya. Burada Regal Raptor var. Yaza Merhaba Partisi. İkisini de alma. Dışarıda çekelim. Şimdi burası bir iş merkezi. Tamam mı? Şurada bakın B M C var. Karabağlar Ana Cadde burası. Dur hatta göstereyim ya. Bizim mekan burada direkt. Burası. Hatta bilmeyen arkadaşlar için göstereyim bak yerini. Çok basit yerimiz. Şurada park olması çok bir avantaj. Önümüz kapanmıyor. Bir de sessiz, sakin bir yer burası. Kafa ütülemiyor. Burada da Motomania var. <laughs> Şurada Q N B Finans Bank'ın oradan giriyorsunuz işte. Ben burası abi. Burası Karabağlar Ana Cadde. Yok komşularımız iyi Allah'a şükür ya. Kimse bir şey demiyor. Burası işte abicim, bu iş merkezindeyiz böyle. Burası moda, sel geçen Modaka iş merkezine geçiyor. Hemen buradan giriyorsun sağdan. Boş boşuna dolaşmayın. Navigasyon çok dolaştırıyormuş çünkü. Buradan direkt giriyorsun. Benim araba da burada bak. <laughs> Direkt şey yapıyor. Burası şu B M C işte arkadaşlar. Şurada şey, ana caddeden geliyorsunuz şuradan sağdan. Hop buradan Finans Bank'tan giriyorsunuz. Hem adres tarifi de oldu, iyi oldu. Arkadan markadan dolaştırıyormuş çünkü şey de.
Şimdi burayı niye tercih ettik? Burası çok güvenlikli bir site. Üç tane buranın bekçisi var. Bakın bu kapılar gece kapanıyor böyle saat yedi buçuk sekizden sonra. İçeride bekçiler dolaşıyor. Her yer kameralar. Benim için güvenlik çok önemli abi. Şimdi bir sürü pahalı motor var çünkü. Öyle bir kepenkle olmuyor bu iş artık. Motorlar çok, çok pahalandı. Arabayı oraya park ediyorum işte sabah. İş yerine geliyor. Bayraklar nasıl? Güzel değil mi? Her şeyi güzel yapmaya çalışıyoruz ya. Çok teşekkür ederim abicim. Herkese iyi dilekler için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, çok var olun. Şimdi bak bir şey de göstereyim. Şimdi biz burada normalde müşteri buradan kabul ediyoruz. Sonra arkadan servis girişimiz var. Servis girişi buradan. Motorlar buradan sol sol yapıyorsun, geliyorsun. Oradan giriş yapılıyor servis girişi. Buraya da bak şeyler yaptırdım böyle. Çok güzel bir yer. Şuraya da gene orası da bizimmiş. Oraya da şey yapacağım şimdi. Şu şemsiyenin bir tanesini buraya koyacağım şimdi. Oraya da bir masa sandalye koyacağım. Hani içeride sıcak mıcak olur falan diyen varsa burasını biz kullanabiliyormuşuz. Şuraya bir tane şemsiye koyacağım abi. Bir masa, sandalye. Buradan böyle ferah ferah yolu seyredersiniz. Oturursunuz. İsteyene motor yaptırın arkadaşlar. Masaj, masaj bedava. <laughs> Bakın dibinde de masaj salonu var. <laughs> Dört silindir motor yapana masaj bedava abicim. <laughs> Vallahi. Oraya da işte masa sandalye koyacağız. Şuraya da yine masa sandalye. Onları ayarladım. Şu şemsiyeleri ondan getirdim buraya. Ama burası güneş almıyor. Buraya şemsiye koymanın man- manası yok yani. Oraya koyarız şemsiye. Orada otururlar. Şu karşı parka bir ikna edebilirsem, oraya da açtırırsam on numara olacak. Çok güzel olacak o zaman. Servis girişi buradan işte. Burada da motor var. Gene önümüzden. Gel abicim, bekleriz, her zaman bekleriz.
Şeylerimiz falan pert böyle. Hepsi. Broşalar var. Bir takım şeyimiz var. Tezgahımız var. Her şeyimizi yapmaya çalışıyorum işte. Kawasaki. Hastasıyız. Bu mont da güzel ha üstündeki. Bu da trollere gelsin. Troller var ya. Bir tane daha. <laughs> Bu bir yere değiyor. Bunlar patlıyor ya. Burada bir şey var herhalde. Ulan balon aldık. <laughs> Hepsi pat, üç tane patladı. Herhalde yerde abi kesin. Aynen. Bizim yerde bir şeyler var. yirmi lira gitti vallahi. <laughs> Balon patlatma şeyi oldu. Şimdi metaller falan varsa yerde tamirhane burada bir şey götürüyor. <laughs> Balon patlatma partisi. <laughs> Üç tane kaldı lan. <laughs> Lan yirmi lira verdik bunlara. Üç tane patladı. Hepsi de patladı. Neyse. <laughs> on ikide başlayacağız abicim. on iki gibi başlayacağız. İşte ikramlar aldık. Yetmezse gene destek alırız. İçeceklerimiz var. Hani gönül ister farklı şeyler ikram edelim ama şimdi olmadı, ayıp. Mekanda olmaz. on iki gibi başlayacağız abicim. Ayaküstü on lira gitti valla. Lan balonlar bile yirmi lira olmuş dedim. Kaç para <laughs> yirmi lira balon? on tanesi yirmi lira. Hayret bir şey ya. O bile pahalı. Ülkede ne ucuz ki? Bomba gibi patlıyor valla.
Love Story o şarkının adı. Zincirli şekil. Vallahi bir motor servisi bence böyle olur yani. Daha, daha ne olacak bilmiyorum. Derli toplu görüyorsunuz. Her şey yerli yerinde. Tertemiz. Daha ne yapayım? Sigara çok evet. Arkadaşlar ben kapatıyorum artık. Saat on ikide başlayacağız. Herkesi bekliyoruz. Tüm sevenlerimizi bekliyoruz. Görüşmek üzere.